Tartı aletleriyle dost değil misiniz? Plaja, havuza giderken rahat değil misiniz? İstediğiniz yemekleri tüketemediğiniz, zorlu diyetlere girdiniz ve sonuç alamadınız mı? Artık tartılar ile dost olacaksınız ve kilolarınızdan kurtulacaksınız. Selülitlerinizden ve göbeğinizdeki yağlardan kurtulacaksınız. Üstelik istediğinizi yiyerek. Eski elbiselerinizi bol geleceği için giyemeyeceksiniz. Fit ve sağlıklı bir vücuda sahip olacaksınız. Tartılar ve ölçü aletleri dostunuz olsun. Kas kütlenizden eritmeden ödem ve yağları eriterek kilo vereceksiniz. Kilo oranınızın yaklaşık %10 oranına kadar sağlıklı kilo verebilirsiniz. Fitoterapist eşliğinde kilo kontrol programınıza başlamak için hemen arayın. TTS International kilo kontrol program ürünleri ile tanışın, sağlıklı, fit bir vücuda sahip olun.